Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden bulunduğunuz ildeki su abonelik bilgilerini nasıl sorgulayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda E-Devlet'te ana sayfadayken hizmetlere gelip burada firmaları seçeceğiz. Su ve e, kanalizasyon kısmına tıklayacağız. Daha sonra e, burada su aboneliğimizin bulunduğu ili seçmemiz gerekiyor. Daha sonra ili seçtikten sonra burada şu anda e, hizmetler kısmına geldiğimizde aşağıya e, burada kaydırdığımızda abonelik bilgileri sorgulama kısmı yer alıyor. Burada sizler abonelik bilgileri sorgulama kısmına tıkladığınızda halihazırda bir e, aboneliğiniz bulunuyorsa buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden su abonelik bilgilerini nasıl sorgulayabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.